Merhabalar. Tekrar merhaba. Buluştuğumuz için gerçekten kendimi şimdi iyi hissediyorum. Ee, sizlere şöyle bir şey anlatayım yaptıklarımla ilgili. Ee, bir eğitim aldım. Bu eğitim e, ısıtma, e, soğutma hesapları ile ilgili mekanik tesisat, e, ısı kazancı hesaplama ve e, aslında daha çok e, ticari merkezli e, binalarda, yani biz burada işte rezidans diye e, konuşuyoruz. Ama bu aslında e, o plazalar dediğimiz yapıların e, hesaplamalarını içeriyor. Oradaki e, ne kadarlık bir e, ısı yükü geliyor ve o ısı yükünü e, karşılamak için ne kadar bir soğutma e, ihtiyacımız var ve e, enerji sarfiyatımız ne kadar olacak, bunu dolar bazında belirleyebiliyoruz. Böyle bir e, programı öğrenirken üniversitedeki e, teorik bilgilerimi tazeleme imkanı buldum ve gerçekten eğitimin ne kadar önemli olduğunu e, anlamış oldum. Sizler de fırsat buldukça e, online eğitim alabilirsiniz bu zamanda, e, bu korona günlerinde online eğitim gerçekten faydalıymış. Bunu söylemek istiyorum. Bu ilgi alanlarınızla ilgili olsun lütfen. E, ne kadar zaman ayırabilirim? Yani bir, ben mesela her gün e, teknik olduğu için, bu mesleki bir şey olduğu için e, sabah dokuzdan öğlen e, bire kadardı. beş gün boyunca bunu e, yaptık. Bir de cumartesi günü işte e, küçük bir sınavımız oldu. E, çok da verimli geçti e, kendi açımdan. Bundan sonraki projelerde gerçekten nasıl bir yol izleyeceğimi öğrenmiş oldum. E, bu tarz yaklaşımları daha sık uygulamaya karar verdim. Ondan sonra e, blog sayfamla ilgili şunu söyleyebilirim. E, birkaç yükleme yaptım. E, fotoğrafları güncelledim. E, resmi olarak satın aldım. E, ve önümüzdeki seneye kadar e, herhangi bir şekilde bir ücret ödemeyeceğim. E, bunun için e, asıl amacım takipçi olması, beğeni alması değil. Orada gerçekten e, benim edindiğim tecrübeleri e, genç arkadaşlar da e, edinebilsin diye veya onlara e, gidebilecek imkanlar e, daha basit nasıl gidebilirler, e, onları anlatabilirim. Ve anlattığım şeyler de aslında orada e, benim hissettiğim günlük gibi yaklaşımım. O e, bana hissettirdiği şeyleri ben orada anlatıyorum. Burada herhangi bir beklentim yok. E, kendim, tamamen e, kendim için ileride bir anı olabilir ya da e, gerçekten bir topluluğa e, daha sonra döne, dönebilirim orada. Bunun için de e, kendime e, arkadaş e, önerisinde e, önerisine ihtiyacım oldu. E, çok okuyan ve gerçekten sözcükleri çok iyi kullanan bir arkadaşım var. E, benim yazı dilimi daha düzeltmem gerektiğini düşündüğü için bana bazı kitaplar önerdi. Ben de e, o kitapları sipariş ettim ve kargo ile kitaplarım geldi. E, onları okumaya başlayacağım.
E, bu işte e, Jean-Paul Sartre, ondan sonra e, Jack London'ın birkaç kitabı, e, Peyami Safa, e, bu yazarları e, okumaya başlayacağım. Ben genelde daha teknik ve e, kendimi geliştirmeye yönelik şeyler okuyordum. O da bunu fark edip e, hani bunun üzerine şey yapma, zaten okuyorsun, bir yandan da e, hayal gücünü geliştir. Yani daha e, kelimeleri daha iyi seçebileceğin, daha akıcı e, yazı dilinde anlatabileceğin şeyleri seç. O yüzden sana önerilerim olacak demişti. Ben de onun önerilerini dinledim. Çünkü gerçekten değer verdiğim, fikirlerine değer verdiğim insan, düşüncelerine. E, bu yönlendirmelerinde de tekrar arayıp ona teşekkür ettim. Kitaplarım geldi, onları okuyacağım. Sonra e, bu eğitimle ilgili durumu anlattım. Kendimi geliştirmem için işte o blogla ilgili yazılarım için kitap geldi, kitapları okudum. Sonra çalışma ortamımı e, yeniledim. E, mevcutta e, buradaki çalışma masasını yan tarafa kaydırıp yeni bir çalışma masası e, ver, sipariş verdim. Ve e, çalışma sandalyesi sipariş verdim. Çünkü e, nerede vakit geçiriyorsam orayı gerçekten e, iyileştirmem gerektiğini anladım. Sizlere de tavsiyem, eğer vaktinizi nerede geçiriyorsanız fazla vakit geçirdiğiniz e, ortamı kendinize daha iyi hissettirecek ortam haline getirmelisiniz diye düşünüyorum. E, ve ondan sonra şunu söyleyebilirim bir de. E, başka ne e, yaptık? Bir de e, filmlerden ve e, okuduklarımdan öğrendiğim bir şeyi sizinle paylaşayım. Onu yapmak istiyorum bu yolculukta. E, dediğim bu neydi? Bu bir başarı yolculuğuydu ya da başarısızlık yolculuğuydu. E, bir konu belirleyip o konuyla ilgili araştırma yapacağız. E, ve o araştırmanın kaynaklarını belirleyeceğiz. Ondan sonra da e, giriş, gelişme, sonuç gibi, yani bir makalenin nasıl yazıldığını e, öğrenmek istiyorsanız önce o şekilde başlayıp ondan sonra da öğreneceğiniz konuyu bu şekilde araştırarak çok rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bunu anladım. Ve e, aslında ben normalde insanları e, üçe ayırıyordum. Birincisi e, bu işte iktidar, e, title sevdalıları. E, ikincisi parayı, parayı çok seven insanlar. Ve üçüncüsü de e, aslında ikisinin kom-, e, kombinasyonundan oluşan bir başarı e, sevdalıları var. Dolayısıyla e, bu, bunu bu şekilde değerlendireceğiz. Pardon. Üçe ayırıyordum insanlar işte. E, başarı sevdalıları. Başarı sevdalıları aslında ikisini birleştiriyor. Yani şimdi ben de e, bu yola çıktım. Şimdi bu yolda para kazanmak istiyor muyum? İstiyorum.
Peki burada en fazla istediğiniz şey ne sizin? Siz e, size hitap edilmesinden mi hoşlanıyorsunuz? İşte benim title'ım olsun, onun derdinde misiniz? E, müdür olayım, orada müdür olayım. Yani inanın ya iki kişilik, üç kişilik şirketler var. E, ve orada müdür müdür statüsünde olan insanlar var. Şimdi yani üç kişilik şirkette ne müdürü yani? Kim çalışacak peki? E, ikincisi parayı çok seven insanlar. Tamam, para her şekilde e, kazanılabilir. Aslında bence önemli olan parayı e, sevdiğiniz alanda kazanmanız. Hangi alanda para kazanmak istiyorsanız lütfen o alanı tercih edin. O sizi hem mutlu edecektir hem de gerçekten sevdiğiniz şeyi yaptığınız için daha fazlasını yapıp daha fazla para kazanma şansınız olacaktır. Burada geçen arkadaşımla konuştum. İzmir'den bir arkadaşım. E, o da yani ben para kazanmak istiyorum diyor. Mesela o kadar ilginç fikirleri var ki aslında. Yani neyi seviyorsun diye sorduğum zaman ona, ben hani bunu da seviyorum aslında. Ee, insanlarla iletişimde olmayı ve onların neye ihtiyaçları olduğunu e, bilip ya da herhangi bir sıkıntıları var mı? Aslında bir nevi psikologluk gibi ama hani asla böyle bir şey e, yapamam. Yanlış bir şey söylerim diye de korktuğum için sadece e, soru sorarak, onları dinleyerek hem onların rahatlamasına yardımcı olmuş oluyorum. Hem de e, farklı bir şey kendilerine sordurabilirsem o, o zaman ne mutlu bana. Burada mesela böyle çok örnek var aslında. Üniversitede bile yaptığım, yani yirmi üç yaşında e, insanları gerçekten dinleyip e, onlara yardımcı olmayı seviyorum. Ve benim e, amaçlarımdan bir tanesi de zaten söylediğim gibi bu enerji konusunda e, hatır sayılır bir kanaat önderi olabilmek olduğu için e, burada da aslında insanlara faydalı olabilmek amaçlı bir e, yolum var. Ve bu yolda ben başarıyı kazanmak istiyorum. O yüzden önerim, e, ben hani beni yanlış anlamayın, e, önerim dediğim bu aslında benim kendime uygulamak istediğim şeyi ben sizinle paylaşıyorum. E, başarılı olup olmayacağımı bilmiyorum ama e, doğru yolda ilerlediğimin farkındayım. E, o yüzden önerim sevdiğiniz alanda ilerleyip sevdiğiniz alanda para kazanmaya çalışın. E, zaten sonucu güzel olacaktır. Başarı öyle gelecektir. Ve, ve bakın e, birlikte göreceğiz. E, ufak tefek problemler yaşayacağız. E, mesela e, teklif veriyorum. Sonucu pozitif ya da negatif e, alamıyorum. Ondan sonra arıyorum e, ama olumsuzmuş. Şimdi ben hani kendi yaptığım işle ilgili e, birkaç böyle e, gelişme yapıyorum. Daha önceki e, videolarda da söylediğim gibi e, işi geliştirmek için bir sunum hazırlığı içerisindeyim. O da o sunumu bitiremedim. Çünkü bir yandan da işte yeni işler geliyor. E, o projelerden para kazanıyorum.
e, yapıyorum. E, banka şubeleri yapıyorum. Bunları geliştiriyorum ve şu an mevcutta masa tenisiyle ilgili e, yapmış olduğumuz işi de artık birazcık e, askıya almaya karar verdim. Çünkü şunu fark ediyorum. Ben oraya e, vaktimi ayırıyorum, e, katma değerimi katıyorum ve e, bakıyorum ki aslında benim e, vermiş olduğum emeğin karşılığı e, maddi ve manevi olarak değil, e, başarı olarak baktığımda ben buradan pek bir şey kazanamayacağım. Bunu görüyorum. Neden? Çünkü e, kendimi geliştirebileceğim nokta artık e, azaldı. Ben üretim makinelerinde e, neler yapılıyor bunu öğrendim. E, maliyet nasıl çıkartılıyor, e, ne tarzda e, maliyete yaklaşım yöntemleri var bunu öğrendim. Şimdi e, önümüzdeki Şubat ayı için, şu an Mayıs ayındayız. Önümüzdeki Şubat için, yani iki bin yirmi bir Şubat'ta ben muhtemelen e, K B S'den ayrılabilirim. Masa tenisi e, şirketinden. Çünkü orada artık akıllı evle ilgili herhangi bir yaklaşımı göremiyorum. E, ve burada patronun beni e, açıkçası hani ağzıma bir parmak bal çaldığını düşünüyorum. Oradaki e, eğilimim bu yönde. Zaten masa tenisiyle ya da işte akıllı ev sistemleriyle ilgili o projelerin yöneticileri var. E, ben o projenin ürün tarafındaydım. E, yine e, yapmak istediğim şeyler var ama burada bunu gerçekleştirebileceğimi düşünmüyorum. E, kendi işime ağırlık verip artık bundan sonrası böyle. Çünkü bu zamanda e, biz yani kısmi çalışma ödeneğiyle e, zaten maaşımızı devletten alıyoruz. E, şimdi tamam destek olalım. Bu zor zamanda da iki ay daha, üç ay daha ben destek olurum. E, ama vaktimi kendi gelişimim için ayıracağı, ayıracağımdan dolayı e, masa tenisine bu kadar zaman ayırmak istemiyorum artık. E, bu da bundan sonraki süreçte e, nasıl adımlar atacağımın e, göstergesi oluyor. E, ve yolculuğumuza devam edeceğiz. Maratonda e, her gün e, güzel bir çalışma yaparak, yani burada her gün çalışma derken e, mesela dansa ya da işte spor egzersizleri falan e, ara verdim. Mesela bu da benim e, iradesizliğim oluyor. E, negatif tarafım bu. Erteliyorum. Hatta fark etmişsinizdir belki, yani birazcık kilo aldım. Demek ki bunu yapmayacağım. E, iradeyi bozmamak gerekiyor. Güçlü tutmak gerekiyor. Yani iş var işte şey diye e, bırakmamak lazım. Yani ne olacak, sabah yarım saat erken kalkıp yapamıyor muyum yani? Mesela bunu kendime söylerken aslında e, ben bunu yapamasam bile sizler lütfen bunu dikkate alın. E, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.